Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Ee, borsa yine bol hareketli bir günle başladı. Ee, önce bir eksi yüzde bire yakın bir eksiye kadar geldi. Daha sonra tekrar artıya çıktı. Şu anda da hafif artıda görünüyor. Ee, altın S bir'de de inanılmaz hareketler oldu. Bakın şuradan göstereyim arkadaşlar. Altın S bir on sekiz on yediye kadar düştükten sonra on sekiz seksen biri gösterdiler. Şu anda da yüzde bir bir artıda e, altın S bir. Pasifik Lojistik direkt e, arkadaşlar Pasifik Lojistik'te taban oldu. Tabanda da iki nokta bir milyon lot var gördüğünüz gibi. E, günün en yükseği e, Pasifik Lojistik'te kırk dokuz doksan altı. kırk dokuz doksan altıdan e, tabana kadar geldi. Şöyle grafikte de göstereyim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle kırk dokuz doksan altıdan e, kağıt e, tabana geldi. Yani e, satabilen oldu mu bu kadar hızlı bir şekilde bilmiyorum ama işte şu anda taban. E, tabanda iki nokta bir milyon ve artıyor tabandaki lot miktarı. Aracı kurum dağılımına bir bakalım. E, burada Garanti Bankası e, iki yüz seksen bir bin lot almış. İş Bankası yüz elli, Yapı Kredi yüz kırk iki bin. Satanlara baktığımızda Şeker beş yüz bin lot satmış. Info iki yüz yirmi yedi, A bir Kapital yüz yetmiş. Satanlara baktığımızda zaten e, trade eden şirketler çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şekerbank, yani Info, A bir Kapital, Marbaş, e, Osmanlı, daha çok trade, daha çok trade eden şirketlerin burada mal koydukları çok net belli oluyor. Zaten satan da şu anda şeker en çok satmasına rağmen hala şekerin malları satılıyor. Yani tüm e, satılan e, hisseler burada şekerin hisseleri. Büyük ihtimalle tabana da lotu e, şeker yazdı. Gördüğünüz gibi yani almış olduğu robot burada lotları koymuş ve e, satılıyor lotlar. Bakalım e, buradaki e, tabandaki lotlar e, bozulacak mı? Yani burada bir doksan milyonluk bir lottan bahsediyoruz. doksan milyonluk bir işlem hacminden bahsediyoruz. Bakalım burası bozulacak mı? Hep beraber göreceğiz. E, ve gelelim Forte'ye. E, Forte yine tavan oldu. E, ceza geldi dün biliyorsunuz. Emir iyileştirme, emir kötülüğü hepsiyle alakalı da bir ceza aldı. E, bugün de tavanda doksan beş bin lot e, emir yazılmış. Bu emir de ziraatın emirleri. E, arada bir Osmanlı mı yok. Hepsini ziraat yazmış. doksan iki bin lota düştü Forte'deki tavandaki. E, yani bu kadar e, ceza almasına rağmen kağıtta yüz lira oldu e, Forte. Gerçekten başarılı. Son dönemin en başarılı halka arzlardan bir tanesi.
E, doksan altı doksan beş neredeyse yüz lira oldu. Bugünkü işlem hacmi yüz yirmi dört milyonluk bir işlem hacmi var. Son dönemdeki en yüksek işlem hacimlerinden bir tanesi. Bu arada tavandaki doksan altı doksan beşteki tavandaki takozda yetmiş sekiz bin nota kadar düştü. Bakalım o takozu e, bozacaklar mı yoksa buradan hisse e, inecek mi aşağıya, hep beraber göreceğiz. Kimler alıyor kimler satıyor ona bakalım. Yapı Kredi yetmiş bir bin not almış. Vakıf altmış sekiz bin, Ziraat'ta kırk dokuz bin not almış. Satanlara baktığımızda e, Meksa yüz elli sekiz bin not satmış. E, A bir Kapital otuz bir bin, Gedik yirmi yedi, Ahlatçı on beş, Deniz, Ak, Osmanlı. Daha çok trade edenler böyle satmış gibi görünüyor. Buradaki lotları çok net. E, Meksa, A bir Kapital, Gedik'i gördüğümüzde çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bir de altmış bir bin lota düştü. E, bu arada Ziraat'ın lotları bitti orada. Şimdi de Vakıf'ın lotları var. Vakıf Bank'ın lotları, satışların hepsi Vakıf Bank üzerinden gerçekleşiyor. dört yüz dokuz kişi satış yazmış oraya. Oldukça da yüksek kişi var. Bakalım nasıl olacak. Ee, biz diğer hisselerle devam edelim. Forte'ye tekrardan geri döneriz. B N, e, B N yüzde iki artı da e, Kale Seramik'in halka arzı birazcık, yani şu iki gündür B N'i de ayakta tutuyor. Dün de yine yüzde üç buçuk düşen bir borsada ayakta kalmıştı. E, elli elli kademesine kadar üç yüz seksen dokuz bin not alıcı var. elli üç kırka kadar sekiz yüz on altı bin not var satış tarafında. İş Bankası alıyor yüz yirmi üç bin not, Yapı Kredi seksen iki, Oyak'ta yetmiş iki bin not almış. Satanlarda da Bankof satıyor iki yüz elli iki bin not, Yatırım Finansman yüz on beş, Denizli altmış bin not satmış görünüyor. B N'de. Kayseri Şeker yüzde bir nokta seksen altı artı da yirmi sekiz ellide kağıt. yirmi yediye kadar üç yüz altmış altı bin not var. Diğer tarafta yirmi dokuz yetmiş beşe kadar bir milyon not var. Global Yatırım alıyor iki yüz otuz sekiz bin not almış. Q N B Finans doksan sekiz bin, Gedik'te doksan bin not. Satanlarda Yapı Kredi yüz kırk iki bin not, İş Bankası yüz on beş, Vakıf'ta yüz on dört bin not. Bunlar da satanlar gördüğünüz gibi. Katılım evim yüzde iki buçuk artı da e, belki Fuzul Gayrimenkul burayı da e, ayakta tutuyor olabilir ama dün e, katılım evim iyi düşmüştü. yirmi üç elliye kadar yüz yetmiş bin not var. yirmi beş yetmiş beşe kadar ise yukarıda üç yüz seksen altı bin not var. En çok alan kurum Akbank yüz yirmi iki bin not, Tacirler yüz bin, Garanti yirmi yedi bin not. Satanlarda en çok satan kurum Ziraat yüz bin not. Yine Vakıf doksan bir bin, Q N B Finans otuz sekiz bin not satmış burada. Grand Türk Tarım yüzde bir buçuk eksi de yirmi üç altmışa kadar yüz on dört bin not var. yirmi beş doksan dörde kadar ise üç yüz beş bin not var satıcı. Kademelerde Ziraat Bankası almış alan tarafta yüz altı bin not, Bankof'ta yirmi altı bin not almış.
İş Bankası satanlarda en çok satan kurum yetmiş iki bin lot satmış. Yapı Kredi otuz dokuz bin, Ziraat'te yirmi yedi bin lot, Şeker'de yirmi yedi bin lot satmış. C V K Madencilik iki yüzün altına saldı. yüz doksan bire kadar kırk bin lot var. iki yüz dokuz elliye kadar kırk sekiz bin lot var. Alış tarafı daha güçlü görünüyor. Bankof on üç bin lot almış. Tacirler on bin lot almış. İş Bankası da on bin lot almış. Satanlarda en çok satan Ziraat on yedi bin lot satmış. Vakıf'ta yedi bin lot satmış. Daha çok satış tarafında Ziraat, Vakıf gibi kurumların, e, çok fazla olduğunu görüyorum. Bunun sebebi de, e, ben dün de açıklamıştım, sabah da açıkladım, akşamki videoda açıkladım. Bunun sebebi, e, daha çok, e, bu haftaki üç tane halka arz var. Ona kaynak yaratmak isteyen bireysel yatırımcılar burada çıkış yapıyor yorumu yanlış olmaz diye düşünüyorum. Kopol'a bakalım. E, Kopol'da elli üç seksene kadar yüz dokuz bin lot alıcı var. elli yedi elliye kadar ise üç yüz kırk iki bin lot satıcı var. E, alanlarda en çok alan kurum İş Bankası otuz bin, Oyak on yedi, Bankof'ta on üç bin lot. Satanlarda bakın burada da en çok satan kurum Ziraat. E, Halk Bankası yirmi dört bin lot. Ziraat kırk dört bin, bakın Vakıf da satıyor yine yedi bin lotta. Burada Vakıf tarafından satılmış, çok az da olsa eksi de Kopol. C V Enerji iki yüz ona kadar geldi. Dün aslında iyi bir kapa veri vardı. iki yüz yirmilerin üzerindeydi ama hisse burada tutunamadı ve düştü. iki yüz ikiye kadar yüz dokuz bin lot alıcı. iki yüz yirmi bir seksene kadar üç yüz elli sekiz bin lotta satıcı var. En çok alan Deniz yirmi sekiz bin lot almış. Global on beş bin lot. Satanlarda en çok satan kurum Akbank yirmi altı bin lot. Info'da on beş bin lot. Bunlar da en çok satan kurumlar. Dün Kontrolmatik'le alakalı bir kapa veri vardı. Onu da e, Twitter hesabımızdan paylaştık. Yine hem Yo hem de e, Kontrolmatik Artı'da. E, şöyle e, bir de A bir Kapital'e bakalım arkadaşlar. Son olarak A bir Kapital'de otuz iki kırka kadar üç yüz yirmi altı bin not var. otuz altı kırka kadar satış tarafında beş yüz altmış beş bin not var. yüzde bir buçuk eksi de. En çok alan Bankof yüz seksen beş bin not, Garanti kırk dört bin, Q N B'de kırk bin not. En çok alanlar bunlar. Satanlarda bakın yine Ziraat satıyor bugün. doksan dört bin not satmış. Oyak, Vakıf yine elli yedi bin not. Burada dediğim gibi yani burada sistem çok basit. Halka arza girmek için birisi, bireysel yatırımcılar burada ufak ufak satış yapıyorlar ve ufak ufak da eksideler zaten halka arz hisseleri. Ee, tabii endeksinde, e, aşağıya doğru yani birazcık endekste ufak da olsa bir bozulma var. Bu da e, körüklüyor diyebiliriz.
Şimdi gelelim en çok artanlara bir bakalım. En çok yükselenlerde ne var? Reysaş Gayrimenkul tavanda bir nokta üç milyon lot var. Ee, başka ne var? Anel Elektrik var. bir nokta dokuz milyon lot var tavanda. Oyak Yatırım Ortaklığı tavan değil. Tavan olan başka ne var? Edip Gayrimenkul galiba yirmi otuz bin lot var tavanda. Euro bu herhalde göz altında. Evet, e, Ufuk var. Ona da bakmıştık. Evet, tavan olan hisselere de baktık. Tavan olan hisselerde bu kadar. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. üç tane halka arz var. Ee, bir tanesi bugün başladı. Ataköy Patates e, biliyorsunuz bugün başladı. üç gün devam edecek. Diğerleri de e, yine Cuma'ya kadar e, halka arzlar devam ediyor. E, her üç halka arzında videosunu çekip kanalımıza ekledik. Bu hisseler nasıldır, bu şirketler nasıldır, bilançoları nasıl, hepsini yorumlayıp e, kaç lot düşer, e, bunlarla alakalı e, yorum yaptık videolarımıza. Bunları da izlerseniz sizin için faydalı olacaktır. Peki, herkese e, bol kazançlar diliyoruz arkadaşlar. Son olarak bir e, Forte'ye bir bakalım. doksan bire kadar düştü bu arada Forte. E, seksen sekiz bin lot, e, seksen sekize kadar iki yüz yetmiş sekiz bin lot, doksan beşe kadar yüz elli beş bin lot var doksan ikide. E, hızlı bir şekilde de aşağıya gelmiş görünüyor. Şu an yüzde çok e, sert hareketler ediyor arkadaşlar. Yani bu, burada e, yatırımcı e, tabii ki çok fazla stres yaşayabilir. E, burada şeylerin çelik gibi olması lazım ama ben bu riske girmem diyorsanız tabii ki de hissenizi satın. Artık ben kaldıramıyorum diyorsanız satabilirsiniz de. Çünkü sağlık paradan önemli biliyorsunuz. Peki, herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.